Yok yok, gelişmeden önce.
Tamam. Binevler nokta geri dönüş yapalım. Hasta yakını geçmişsiniz. Tamamdır. Ben ekibi yönlendirdim. Bir karşılarsanız. Tamam, geçmiş olsun. 25 gün pozitif kaldım. Negatife dönemedim. Kurban Bayramı sırasındaydı. Bayramda çocuklarımı kayınvalidemler baktı sağ olsunlar. Bir ay boyunca çocuklarımla görüşemedim. Çok zor bir süreç. İnsanların çocuklarının yanında olmasına rağmen hani zor geçip evde kalamadıkları bir dönemde biz çocuklarımızdan ayrı bir şekilde Covid'i atlattık. Çalışma ortamına giriyoruz. Uzun sürelerce çocuklarımızdan ayrı kalıyoruz. Mesela eğitim süresi de öyle. Herkes çocuğunun yanında onlara birebir derste ilgilenebilirken biz çocuklarımızı eve koyuyoruz ve çıkıyoruz, kendi başlarına hallediyorlar. Üç çocuk annesiyim ben. O çocukları öyle bırakıyoruz ve bu şekilde çalışıyoruz. İnsanları bizim bakanlığımızda uyarılara rağmen evde kalmayıp birbirlerine gidip yani çocuklarıyla beraber o ortama giriyorlar. Ama bir de bizim açımızdan değerlendirsinler. Kesinlikle bu süreci hep beraber atlatacağız.